Şimdi gelelim doküman içerisinden bir elemanın seçimini, yani bir öğenin seçimini. Şöyle bir şey yapalım. Mesela burada bir e, H iki olsun ve diyezle birlikte yazabilirsem e, app diye bir bilgi olsun. Veyahut da divin içerisinde app olsun. Divin içerisinde, daha doğrusu divin I D'si app olsun. Ve içerisinde de lorem bir diye yazsın. Hatta buna merhaba dünya diye yazalım. Bunu yazdıktan sonra ben buradaki merhaba dünya yazısına ulaşmak istiyorum. Bu merhaba dünya yazısına ulaşmak istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? Ee, veyahut da şöyle yapalım. Buna H iki diyelim ve I D'si de title olsun. Peki bu daha mantıklı olacak sanırım. Bunu yaptık. Artık I D'si title olan bir şeye ulaşıp ondan sonra onu kontrol etmek ve içerisindeki bilgiye ulaşmak istiyorum. İçindeki bilgiye ulaşmak için ilk önce onu seçiyor olmam lazım. Document'ın içerisinden seçim yapacağım. Daha önce yaptığımız gibi. Bu sefer de içerisinde bir bilgiyle seçmem lazım. Mesela e, document'ın içerisinden get element by I D diyebiliyormuşum. Get element by class name diyebiliyormuşum. Get element by name veyahut da tags diyebiliyormuşum. Hmm. Bunu kullanmak çok mantıklı değil ama kullanalım. Ve bunu kullandıktan sonra da burada da H iki diye yazalım. Ve bunu da console nokta log'a yazalım direkt. Hatta bir item yapalım. Let e, title olsun bu. Ve bunu da ekleyelim. Daha sonra console nokta log dedikten sonra da title'ı bir ekrana yazdırmaya çalışalım. Bu sefer title'ın içerisinde bir şeyler varmış. Hatta bunun içerisinde birçok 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 yapıda bulunuyor. Mesela burada inner H T M L ve inner text diye bir bilgi varmış. Buradaki inner H T M L'in içerisindeki bilgiyi de alabiliyormuşuz. Yani baktığın zaman içerisindeki bütün yapıya buradan ulaşabiliyoruz ve neler olduğunu, neler bittiğini, e, local name'in ne olduğunu, e, aynı zamanda diğer bilgilerin hepsinde buradan ulaşabiliyoruz. Yani her bir e, document object modelin içerisinde birçok yapabileceğimiz işlem var. Bunlardan merhaba dünya diye yazan inner H T M L'miş. Genellikle bunu kullanacağız. O yüzden de nokta diyorum. Nokta dedikten sonra burada ne yazıyordu? Inner H T M L. O zaman aynı şekilde yazacağım. Inner nokta inner H T M L diyorum. Inner H T M L dedikten sonra bakalım. Burada title dedikten sonra e, bakalım ne oluyor. İlk önce kaydettik. Title dedim ve title deyince burada bilgi geldi. Acaba içindeki bilgiye nasıl ulaşacağım?
İçindeki bilgiye ulaşmak için title title I D'si ile birlikte yazınca geliyormuş. Hmm. Bu çok iyi olmadı. Demek ki burada I D bilgisini de bilmem lazım. O I D bilgisiyle birlikte ulaşacağım. Yani burada aslında baktığınız zaman H iki diye yazdığım zaman H ikinin içerisindeki e, title diye bilmem lazım. Bunu bildikten sonra da içerisindeki inner H T M L'e gidip bakmam lazım. Merhaba dünya diye. Hmm, bu çok iyi olmadı. Demek ki bu kullanım benim çok işime yaramadı. O zaman bunu bir iptal edelim. Onun yerine şöyle bir şey yapalım. Let e, diyelim, yine title olsun bu sefer ve document içerisinden get element by I D, yani I D'sine göre direkt alayım. Neydi bunun bilgisi? Direkt title'dı. E, ve bu sefer de title'ı direkt yazdıralım. Title direkt yazdırınca direkt ona ulaşabildim. Harika. Ona ulaşabildikten sonra içerisindeki bilgileri de gördüm. Hatta şuradan da baktık, içerisindeki bilgiye direkt ulaşmışım. Bunun da içerisine ulaştıktan sonra inner H T M L'ine direkt bakabilirim. Merhaba dünya diye yazdı. E bunu bu şekilde yazdıysak eşittirle burada acaba işlem yapabiliyor muyum? Deneme diye yazdım. Ve deneme diye yazınca o hem burada deneme diye yazdı hem de burada da deneme diye yazdı. Çünkü aslında hem eşitleme yaptım hem de yazdırma yaptım. Çok iyi bir kullanım değil bu. Ee, şöyle yapalım. Bunu buraya alayım. Ondan sonra değişen bilgi diye yazayım. Ve buraya da title'ın inner H T M L'ini tekrar yazalım. Ve gördüğünüz gibi burada normalde merhaba dünya yazıyordu ama merhaba dünya yazısının dışında biz tuttuk. Artık dedik ki bir şeyler bir şeyler bir şeyler oldu. Mesela kullanıcının e, adres bilgisi doğru verildi. Hemen orada yeni bir tane eleman oluşturduk ve bu elemanın içerisine de evet adres bilginin sisteme kaydedilmiştir diye yazdık veyahut da herhangi bir şey. Yani artık bir e, D O M'un içerisindeki bilgiyi değiştirebiliyoruz. Değişen bilgi diye buraya geldi ve bu şekilde yazabildik. Burada get element by I D'yi kullanmıştım. Bunun dışında başka bir yöntem daha varmış. O da querySelector. Bu çok daha yeni ve yani daha doğrusu çok daha keyifli bir yöntem. Kullanımı çok daha tatlı. Ee, burada title I D'si ile birlikte yazarken e, biz artık çok daha enteresan bir şekilde yazabiliyoruz. Yani bu burada kalsın. Yeni bir tane daha e, yapı oluşturayım. Bu yapıyı oluştururken de bu sefer geri geliyorum. Geri geldikten sonra da e, buradaki dokümanda title'ı yazdık. E, bu arada videolarda bu açıklamaları kullanıyorum. Yani bu JavaScript'leri kullanıyorum ama bazen e, H T M L dokümanın içerisindeki yapıları silebilirim. E, bu yüzden de arkadaşlar veyahut da açıklama satırının içerisine alabilirim. E, bunu tekrar açıklama satırının içerisinden geri çağırmanız gerekebilir. Yani bu sayfa biraz e, ileride karışık olabilir. Artık yapılacak bir şey yok. Yani burada tek sayfanın içerisinde ilerleyeceğiz ve belki bunun başına şöyle bir şey koyabiliriz. E, sıfır on e, işlemleri diyebiliriz. Tamam. Bu e, dokümanın ismi değişmeyecektir. O yüzden böyle gidebiliriz. Tamam, bunu yaptık. Şimdi ne demiştim? Bir U L olsun, içerisinde li olsun ve içerisinde de e, A olsun ve buna da ulaşmak istiyorum. E, şurada diyez olacak. Burada hatta şöyle yapalım. Ve link diye yazdım. Link bilgisi diye yazdım. Bunu kaydettim. Burada link bilgisi diye yazıyor. Buna ulaşmak istiyorum. Buna ulaşmak için query selector'ı kullanabilirim. Bu C S S'te kullandığımızın aynısı. Peki nasıl olacak? Ne dedik? Link diye yazalım. Let link diye yazalım ve link diye yazdıktan sonra document e, neymiş? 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 Query selector'mış. Query selector. Bu query selector bir tane seçiyor. Bunu unutmayın. Yani birden fazla olsa da e, eleman bir tane seçer. E, query selector all ise hepsini birden seçiyor. Peki biz ne istiyorduk? Tırnakların içerisine yazıyorum şimdi. Ben diyorum ki U L'nin içerisindeki, li'nin içerisindeki A'yı istiyorum. Aynı zamanda burada tabii ki I D de verebilirdim. Ee, mesela D S koyup, yani resmen şeyde yazdığımız gibi, Emmet'te yazdığımız gibi yazıyoruz. Ve burada e, list diye bir kötü bir I D verdim. Hatta şuna da I D verip ondan sonra list diye yazdım. Bunu yazdıktan sonra geri geldiğimde burada herhangi bir şey olmadı. Hata da almadık. Ama ben buradaki I D'yi silseydim e, ve buradaki bilgiye bakalım. console nokta log dedim ve daha sonrasında link diye yazdım. Link diye yazınca burada boş diye yazıyor. Hmm. Burada I D'yi vermeye devam edelim. List diye I D'yi verdik. Bu sefer diyor ki link bilgisine ulaştım. Harika. Yani buna ulaştık. Peki bunun içerisindeki inner H T M L neymiş? Inner H T M L bilgisinde de artık link bilgisi diye içerisindeki H T M L bilgisini de direkt olarak alabildim. Süper. Buradakini de yine eşitleyebilirim yani. Bunu da aldık ve eşitleme işlemi yapalım. Ee, link bilgisi değişti diyorum. Ve bunu da console log'da yazdırmaya gerek var mı? Artık yok çünkü zaten burada görüyoruz. Süper. Normalde H T M L'in içerisinde yazan şey link bilgisiydi. Ama ben burada link bilgisi değişti diye yazdım. Hatta şöyle de yazabilirdim. Link bilgisinin sonuna e, değişti diye yazmak istiyorum. Peki ben bunu nasıl yapacağım? Bunu yaparsam sadece değişti diye yazacak. Ah, bu olmadı. E, peki eşitleyebilir miyim? Artı koyarsam ne olur? Link bilgisi değişti. Harika. Burada da bir boşluk koyarsak demek ki artı eşittirde de daha önce öğrendiğimiz yapının aynısını gerçekleştirebiliyormuşuz. Süper. Bu şekilde de ulaşabiliyoruz. Yani e, bunun tabii ki kolay yöntemi e, ben direkt bu A'ya bir I D verebilirdim. Şurada bir I D olabilirdi. Ve e, bu I D de sonuçta bu linkin bilgisiydi. Mesela kodluyoruz diye bir I D olabilirdi bu. E, kodluyoruz link diyelim buna da.
Kodluyoruz link diye yazdım ve bunu bu şekilde yazmak yerine direkt olarak I D'si ile birlikte, bu da diyez oluyor. Kodluyoruz. Link nasıl yazıldıysa o şekilde yazabilirim. Yani Emmet'te veyahut da C S S Query Selector'da, yani C S S ile birlikte selector işlemi nasıl yaptıysak aynı şekilde yapabiliyoruz. Veyahut da direkt olarak bir I D'de belirtebiliyoruz. Böylelikle get element by I D mi kullanacağım, şunu mu kullanacağım, bunu mu kullanacağım diye düşünmenize gerek yok. Query Selector'la tek seferde bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Yani bu sefer de diyor ki inner H T M L'ini bulamadım diyor. E, niye bulamamış? Kodluyoruz link diye I D'sini verdik. Geldim burada. Yanlış yazdığımdan dolayı bulamamış. Değişen bilgi buradaydı. Link bilgisi değişti diye de yazdı çünkü burada en son değişti kısmını eklemiştik. Bu şekilde de içerisinde işlem yapabiliyoruz. Peki linkin style'ının e, burada style'ını değiştirebiliyor muyuz acaba? Evet, linkin style'ını da buradan değiştirdik. Aynı zamanda linkin, linkin e, class listine ulaşıp add diyerek buradan mesela B T N diye bir class ekleyebilirim. Bu şekilde baktığımız zaman da şuraya tıklayalım. Burada B T N class'ı da otomatik olarak eklendi. Normalde kendi içinde yoktu ve aynı zamanda C S S eklemiştik. Burada C S S style'ında color red olarak burada eklendiğinde görüyoruz arkadaşlar. Harika. Bu şekilde de aslında bir D O M yapısının içerisine ulaşabiliyoruz. Ben şimdi bunların hepsini e, yine açıklama satırını alacağım ve şuradan şuraya kadar açıklama satırını aldığımda artık bu hata verecek. Bunu unutmayın. Şu anda inner H T M L'in içerisinde işlem yapamıyorum diye hata verecek. Burada yapmanız gereken şey ilk önce bu e, satırları tekrar eski haline getirmek e, ve bundan sonra da D O M içerisinde işlem yapabilirsiniz. E, burada en çok kullanacağımız şey Query Selector. Query Selector'da kullanarak işlem yapabilirsiniz. Ben şimdi hatta burada da hata vermemesini isterseniz bunları açıklama satırına alabilirim ama almayacağım. Böyle kalsın. Buradaki e, düzenleme işlemini zaten siz yaparsınız. Yani tek yapacağınız şey şuradaki açıklama satırını buraya aldığınız zaman olay çözülmüş olacak. Böylelikle sıfır on içerisindeki işlemleri yapabileceksiniz. sıfır on neymiş bu dosyanın içerisindeki bilgi? Düzenleme işlemleri diyelim. Tamam, bu şekilde yazdığımızda artık buradaki açıklama kısmını siz de yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Süper arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.